Afiyet olsun. Abim de geldi. Habersiz geldik. Umarım işinize engel olmadık. Haber verseydiniz bekletmezdim sizi. Sağ olsun Erhancım ilgilendi benimle. Estağfurullah. Her zaman bekleriz. Abi siz de kahve içer misiniz? Sağ ol gülüm. Nasılsın Zülfü? Duydum ki sana Abdüley diyorlarmış. Doğrudur Ulu Bey. Çok değişmemişsiniz. Biraz yaşlandık. Ama sen çok değişmişsin. İyi de olmuş. Aslan gibi olmuşsun. Teşekkür ederim. Ayakta kaldınız. Oo, Periye göremiyoruz sizi. Çalışıyorum Erhan'cığım. Memati Bey içeride mi? Yok değil. Aslında Polat Bey anlatsam daha iyi zaten. Abimin yanında misafiri var. Kızım senin ne işin var burada? Peri derseniz daha memnun olurum. Niye geldin? İşle ilgili bazı şeyler var size danışmam gereken. Babana danışsana Melek Hanım. O da ortağımız. Burası senin için biraz soğuk bir yer. Önemli değil. İki dakikanızı alacağım zaten. Perihan hadi canım. Hadi baba memnun yanına. Orada işlerle ilgilen. Bir daha da olur olmaz buraya gelme. Bana mı illa bir şey diyeceksin? Pazartesileri ben sana uğrarım. Erhan, Melek ablayı uğurla. Buyurun. Hoş geldiniz. Memati'yi tanıyor musunuz? Gıya ben. Çocuklar üçünüzü de efsane gibi anlatırlar. Eksik olmasınlar. Çocuklar her kimse. Size nasıl yardımcı olabilirim? Ersoy Bey. Bizim dört arkadaşımız en son sizi arabalarını almışlar. Ardından yok olmuşlar. Malumatınız var mı diye sormaya geldim. Bunlar kim? Misafirimizin korumaları herhalde. Misafir kim ki? Peri Hanım, güzelliğinizle ağzımdan laf almaya çalışıyorsunuz ama... ...yeraltı dünyasında çok meraklı olmak iyi değildir. Yine de güzelliğinizin hatırına misafirimiz çok saygıdeğer bir beyefendi. Gerçek bir devlet büyüğü. Adamlarınızı öldürdüm. Sebep? Saygısızlık yaptılar. İyi yapmışsınız. Ellerinize sağlık. Ben yanımda saygısız it istemem. Benim kulağıma gelse sen öldürmesen ben öldürürdüm. Senin bu anlayışını gördükten sonra bu adamlar niye bu kadar saygısızdı onu anlayamadım. Cahil adam senin yanında da aynıdır. Benim yanımda da aynıdır mematiciğim. Her neyse. Ben buraya iş konuşmaya geldim. Bunları konuşmaya değil. Sizi dinliyorum. Biliyorsunuz. Arkadaşlar benim emrimle kaçak sigara işindeydiler. Sebep? Sen de bir teşkilat yönettin. Teşkilat için bazen kaynak yaratmak zorundasın. Biz de kendi örtülü ödeneğimizi oluşturduk. Ama sizin adamınız Şeref Zazoğlu bizim çocukların alanına girerek bize büyük bir zarar verdiler. Bu zararı tazmin etmenizi rica ediyorum. Zarar ne kadar? Cezasıyla 25 milyon dolar. Para problem değil. Zaza bir yanlış yapmışsa... ...başkasından önce bu yanlışı düzeltmek bize düşer. Eyvallah. Zaza parayı getirdikten sonra... ...ona söyleyin... ...bir daha onu ya da bir başkasını... ...sigara işinde mazot işinde, uyuşturucu işinde. Velhasıl herhangi bir illegal işte görmeyeceğim. Odun modun satıyormuşsunuz. Fevkalade karlı bir iş yapmanızın benim için bir mahsuru yok. Ticaret için geldiğinizi söylediniz, ceza kestiniz. Araç kestiniz. Benim bildiğim ticaret böyle olmaz. Ya racon kesin, ya fatura kesin. Ben kendim için bir şey istemiyorum. O parada ...tüyü bitmemiş yetimin hakkı var. Bir dakika, bir dakika. Kaçak sigara yapıp devletten çalmıyor musunuz? Çalmak demeyelim buna. İnfaz ettiğiniz adamların ...tüyü bitmemiş çocuklarına bakıyorsunuz değil mi? Ben uzlaşalım diye 25 milyon gibi ne sana ne Zaza'ya dokunmayacak sembolik bir rakamla buraya geldim. Sen dediğini unutuyor musun? Başka bir iş yapmayacaksınız diye racon kestim. Yaşama fırsatı veriyorum herkese. Cömertliğimi herkes bilir. O kadar cömertsin ki... ...istesem şu an canını verirsin değil mi? Biz seninle anlaşamadık. En iyisi mi baştan konuşalım. Benim adamlarım kayıp. Onları sen mi öldürdün? Ben öldürdüm. İyi. Ben de senin adamlarını öldüreceğim o zaman. Dört adamıma karşı... ...senin iki adamın. Abdüla ile Memati. Ver bunları gideyim sulh olsun. Hadi gidelim. Muhatabım sen değilsin. Bir soru sorduysam cevabını sahibinden isterim. Dedin ya. Cahil her yerde cahil diye. Çok doğru söyledin. Ben cahille konuşmam ki lafım boşa gitmesin. Mekanımdasın. Kahveni içtin, çek git. Karşıma çıktığında... ...arkadaşlarıma değdi diye... ...iki gözünü birden çıkarırım. İki gözümü çıkaracağın güne kadar... ...gözüm üstünüzde.